Merhaba değerli Halil ve Sıla hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için muhteşem Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu görüntüsü paylaşacağız. Değerli takipçilerimiz, Halil İbrahim Ceyhan'ın sosyal medyada yayılan hastane görüntüleri gündem oldu. Herkes yakışıklı oyuncu, yakışıklı şarkıcının durumuyla ilgili endişelendi. Herkes oyuncu Halil İbrahim'in özel hayatıyla ilgilenirken yakışıklı oyuncumuzun sağlık durumlarıyla ilgili sorunlar yaşandığı söyleniyor. Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen her yeni görüntü ve yeni paylaşım için kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.